Bugün sizlerle birlikte kutu açacağız arkadaşlar. Sadece bu kadar kutu açacağız. Ee, arkadaşlar ben dünden beri biriktiriyorum. Aslında şu mega kutuya kadar biriktirecektim arkadaşlar. Ama sonra neydi? Ee, böyle internet falan bu e, böyle internet zor çekiyordu. Ben de kupa kasmayı bıraktım. Ama bayağı bir kastım arkadaşlar. yüz elli falan kastım en, kastım en son videomuzda. Ee, en son videomuz en son videomuza kadar konuşamıyorum ki. Ha, tamam arkadaşlar. Ee, hemen biz kutuları açmaya başlayalım.
Hı.
Ve Pam çıktı ilk kutudan. Aslında pek sevinmedim. Bana ne? Bir de bundan da çıkıyormuş.
Hı.
Arkadaşlar kardeşim yanımda, biraz da o açacak şimdi. sekizer sekizer açacağız. Tamam. Ben sekiz tane açtım. Şimdi Yusuf da.
Aa, sekiz tane var. Ben de atacağım sekiz tane. Bekle, yeni karakter gelmiş. O gitsin de bekle bir dakika, şuna tıklayayım. Ha tamam.
Tamam hadi hızlı. Biraz hızlı ol.
iki yazdı. beş elmas.
Hızlı ol, hızlı hızlı.
Çıkmadı.
Bayağı güzel elmas çıktı arkadaşlar. Kaç tane çıktı? on üç, on altı tane çıktı. Hayır, yirmi bir tane oldu.
yirmi iki oldu.
yirmi bir tane elmas çıktı.
Çıkmadı. Son. Onu da ben aç.
Çıkmadı son.
Ve bundan da bir şey çıktı.
Çıkmadı. E, tamam arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Sadece Pam'i çıkarttık. Ama o da güzel oldu arkadaşlar. Bay bay.